Herkese merhaba. Herkese merhaba. Bugün C programlama dersinin e, hesap makinesi dört işlem programını yazacağım. E, öncelikle şu baş kısımdaki yazıların hiçbir önemi yok. Bunları silelim. E, printf giriş metni veya sistem içindeki metin anlamına gelir. Buraya ben kendimi tanıtarak başlayacağım. Hikmet Şahin C C programlama dört işlem hesap makinesi makinesi. Tabii şunun şuralarına denden koyuyoruz bir de parantezin içine. Az önce unuttum ben. Ardından gene printf gene parantez denden işlem için gerekli birinci sayıyı girin. Giriniz. Birazcık kibar olalım. <clears throat> Sonra noktalı virgül koyuyoruz. Bu e, işlemin onaylanması anlamına geliyor. İkinci satıra geçtik. E, birinci satıra birinci sayı giriniz dedik. Şimdi e, karakterlerimi yazacağım. Tam sayıları yazarken başına int yazacağım. E, kesirli olabilecek. Yani sadece bölme işleminde de float kullanacağım. E, A karakteri olsun. Virgül. B karakteri. Toplam karakteri. Nokta koydum şuraya. Toplam, fark, ee, çarpım. Bunlar benim tam karakterlerim. Bir de float, yani e, bölüm, tam çıkmayacak sonuçlarım var. Tabi bunların sonuna da yine noktalı virgül koyuyorum. Ardından birinci karakterimi, yani A'yı tanımlamak için şöyle bir kod yazacağım.
Scanf kodumuz e, sistemin içinde kaydetmesine yarar. Yani sistemin içinde e, karakteri özelliğini anlatır. Öyle diyeyim. Buraya yüzde D tam sayı, ee, şuradan sonra virgül, A sayı yazıp noktalı virgül attıktan sonra tekrar printf. Çünkü birinci, birinci hamlemi <clears throat> tamamladım ben. Artık ikinci karakter lazım bana. Tekrar parantezimi açtım. Denderimi koydum. İşlem için gerekli ikinci sayıyı giriniz dedim. Gene iki noktamı bıraktım. Sonuna noktalı virgülümü koydum. Ardından enter'ıma bastım. Ee, bundan sonra da ikinci şeyimi tanımlayacağım. Yani gene scanf, scanf evet. Denderimi koydum. Gene yüzde D, ee, şuradan sonra virgül, bu sefer B karakteri. <clears throat> B karakterini gireceksin diyorum. Ardından da iki nokta noktalı virgülümü koyduktan sonra tekrar enter yapıyorum. Şimdi hangi yazının ne anlama geldiğini sisteme tanımlayacağım. Toplam eşittir A artı B noktalı virgül enter. Fark eşittir A eksi B noktalı virgül. Çarpma eşittir A çarpı B noktalı virgül. Bölüm bölüm eşittir A bölü A bölü B. Lakin bunun arkasında float yazması lazım. Çünkü tam çıkmıyor dedik ya. Float yazdık. B'nin de arkasına tam sayı çıkması için.
Hmm. Bunu yazdıktan sonra tekrar printf yazıyoruz. Şimdi işlemlerimizi açıklayacağız. İşlem için girilen sayılar hmm, D sayımız A yani ve diğer D, D sayımız yani B. Bunu yazdıktan sonra yine bir noktalı virgül koyuyoruz. Ardından tekrar printf. Ee, sayıların toplamı D yazıyoruz. Şunun yanına unuttum. Unutmadan yazalım. A virgül B olması lazım. A sayısı ve B sayısı. B yazıyoruz. Virgül atıyoruz ve toplam yazıyoruz. Bu toplamı şey yapması için. Noktalı virgülümüzü koyduk. Enter'ımıza bastık. Printf tekrar parantezimizi açtık. Dendenimizi koyduk. Sayıların farkı yine D yazdık. Ardından virgül koyduk. Fark yazdık. Noktalı virgülümüzü attık. Enter'a bastık. Printf parantezimizi açtık. Dendeni koyduk. Sayıların şey değil tabii ki de çarpımı yine D yazıyoruz. Bundan sonra bir virgül çarpım, sonuna da noktalı virgül koyduk. İşte tekrar printf açtık, yazdık. Sayıların bölümü Burada <clears throat> D yerine F float yazacağız. Çünkü net çıkmayabilir. Net olmasını bulmak için. Ee, yüzde F şuraya da bir virgül koyup bölüm yazacağız. Noktalı virgülümüzü koyduk. Ardından C'yi seçmişiz zaten. Başlat diyoruz. Hatamızı bulacak. Şurayı çarpım diye düzeltmem lazım. Çarpma ve çarpım yazdığım için hata verdi. Çarpım, evet. Tekrar bakalım. Bölüm. Gördünüz mü? Noktalı virgül koymayı unutmuşuz. Şuraya virgül koymamız lazım arkadaşlar. Çok ince. Unutmadan yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi sistem oturdu. Şimdi istediğimiz sayı giriyoruz. Mesela yedi yüz elli yedi sayısını girdim. İkinci sayıdan da beş beş elli beşi girdim. Enter'a bastığım zaman sayıların toplamı sekiz yüz elli iki, sayıların farkı yedi yüz kırk iki, sayıların çarpımı kırk üç bin sekiz yüz otuz beş, sayıların bölümü de on dört nokta dört yüz doksan bin dokuz yüz dokuz çıktı. E, bu ödevimin anlatımı bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.